Su gördüğünüz manda boynuzu. Bu koç boynuzu. Bu keçi boynuzu. Bu da tosun boynuzu. Gördüğünüz bu boynuzlarla çalışıyoruz. Kemik taraklarımız bunlarla yapılıyor. Tamamen doğal olarak bunlar işliyoruz.
Sivas'ta kemik tarak yapımcılığı çok eski geleneksel bir el sanatı. Koç, manda ya da oğlak boynuzundan yapılan kemik tarakları bugün Sivas'ta sadece İhsan Usta yapıyor. Merhaba ustacığım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ustacığım, kemik tarak ne işe yarar? Önce bundan başlayalım.
Kemik tarağın özellikleri çok farklı. Hiç başka taraklarla mukayese edilmez. Keratinden olduğu için tırnak yapısıyla aynı, saç yapısıyla aynı. Saçı besler, kepek yaptırmaz, saç kırılmasını önler.
Pek çok faydası var yani.
Pek çok sayılmayacak stresi alır. Birçok yalıtkan olduğu için, doğal ve yalıtkan olduğu için beyine basınç yapan elektrik akımını alır.
Doğal bir malzeme olduğu için faydası çok.
Tabii tabii.
Şimdi eskiden ne amaçla kullanılırdı? Daha değişik bir amaçla kullanılıyormuş eskiden, değil mi?
Önceleri buna, şu anda da bazı bilmeyenler, maziyi bilmeyenler bit tarağı diye hitap ederler. Aslında güzel bir hitap şekli, fakat öncesi çok farklı. Birinci Cihan Savaşı'nda o Türkiye'nin imkansızlaştığı, yurdumuzu düşmanların paylaştığı dönemlerde yokluk içindeki ülkemizde bir salgını, o zamanı yazanlar, çizenler bilirler. Bir salgını almış. Temizlenecek hiçbir ilaç yok, hiçbir şey yok. Bir sabun bulabilirlerse bir tarak. Bu tarakla temizlenmişler. Ekmek kadar, su kadar kıymetli olan bu tarak.
Şimdi malzeme olarak dedik ki koç boynuzu, manda boynuzu.
Koç boynuzu, manda boynuzu ve tosun boynuzu.
Hı hı. Siz daha çok hangisini kullanıyorsunuz?
Tosun. Ben yaptığım ürüne göre üçünü de kullanıyorum. Mandayı da kullanıyorum. Tosunu da kullanıyorum. Koçu da kullanıyorum. Yaptığımız ürünlerin çeşidine göre bu üçü de benim için aynı oranda değerli malzeme. Sonra boynuz benim gözümde o kadar değerli, o kadar değerli bir malzeme ki, yani bir gümüş kadar, bir demir kadar, bir metal kadar işlenmesi mümkün olan bir malzeme.
Bütün her şekli verebildiğiniz kullanışlı bir malzeme.
Elbette malzemenin boyutunun kifayet ettiği her şekli verebilirim.
Hı hı. Ve de çok sağlam.
Tabii sağlamlığı kemik bir yerde.
Hı hı.
Çok sağlam malzeme. Kullanışı değişik. Bakın sizin daha görmediğiniz en güzel saz çalmak için telli sazlarda mızrap bu kemikten olur. Bunun sesi çok daha farklı çıkar naylon mızraplardan.
Hı hı.
Udların, kanunların göğüs kemikleri bundan yapılır. İşlemeli, nakışlı olarak göğüslerine.
Pek çok objede kullanılıyor.
Neylerin başpareleri, başpare denir ki en güzel sesi bu kemik başpareler verir. Ne çalanlar bilir.
Hı hı. Şimdi ustacığım, kaç yıldır bu işin içindesiniz? Babadan mı kaldı meslek? Biraz anlatın bize.
Babama Tarakçı Kadir Usta derlerdi. 1960'da vefat etti. Ben de aşağı yukarı o yıllardan beri, 12 yaşımdan beri baba mesleği olarak bu mesleğin içindeyim. Zaman zaman değişik mesleklerde çalıştım ama baba mesleği hiçbir zaman tamamen ayrılmadım mesleğimden. Şu anda emekliyim. Halen 10 senelik emekliyim. Halen mesleğimi devam ediyorum.
Bu küçücük barakada bu mesleği, bu geleneksel el sanatını yaşatmaya çalışıyorsunuz.
Tabii baba mesleği geleneksel bir meslek. Hem de çok seviyorum, sevdiğim bir meslek. Severek çalışıyorum. Boş durmayı da hiç sevmiyorum. Gücümün yettiği kadar biraz çalışıp biraz dinlenmek suretiyle Elim tutana kadar, gücümün yettiği yere kadar götürmeye kararlıyım inşallah.
İnşallah. Taraklarınızı ne yapıyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Taraklarımı gerek Sivas ili içerisinde, gerek Türkiye genelinde telefonla arayanlara gönderiyorum. Hatta yurt dışına da Japonya'dan Kanada'ya kadar gönderdim. Avrupa ülkelerinde göndermediğim hiçbir yer kalmadı. Geliyorlar, görüyorlar, beğeniyorlar, alıp götürüyorlar.
Tabii özel siparişler de oluyor bu arada.
Tabii isteyene, herkesin kendi saçına, isteyene, şekline göre yapabiliyorum.
Hı hı.
Hiç kimseyi de boş çevirmemeye çalışıyorum.
Şimdi bu işte teksiniz. Yanınızda yardımcınız yok, çırağınız yok. Tek başınıza çalışıyorsunuz. Ne düşünüyorsunuz?
Bir yerde acıyorum. Düşünmeden öte acıyorum. Meslekler bitiyorlar. Bitmiş bir sürü meslek var. Bilmem say.